Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Dogecoin. Dogecoin ile ilgili önemli destek ve direnç seviyelerini ve olması muhtemel satış hedeflerini sizlere aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna dokunmayı unutmayın lütfen. Dogecoin burada geçtiğimiz Ocak ayında diğer birçok altcoin gibi yükseliş trendine girmişti. Bu neticede de 10 sent seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirdiği görünüyor. Bu seviyeden itibaren ise yeni bir düzeltme hareketi söz konusu oldu ve şu anda da 8 sent seviyelerinde fiyatlanıyor. Ben bunu 8000 olarak telaffuz edeceğim. Daha kolay çünkü analiz yapılıyor bu şekilde. Şu anda önemli bir destek seviyesini test etti Dogecoin geçtiğimiz hafta. O da bizim 200 günlük hareketli ortalamamızdı. Tam 200 günlük hareketli ortalamadan bir tepki aldı ve buradan yeniden yukarı yönlü ufak bir hareket yaptığı görülüyor. Bizim 200 günlük hareketli ortalamamız 7800 seviyesi. Bu seviye mutlaka korunması gereken bir seviye. Aksi takdirde şöyle haftalık grafikten göstereyim. Zaten burada 20 haftalık hareketli ortalamanın ve buradaki squeeze momentum direnç alanlarının altındayız ve aynı zamanda 50 haftalık hareketli ortalamanın da altında seyrediyor şu anda fiyat. Yani bu 20 haftalık hareketli ortalamanın altında olması zaten oldukça olumsuz bir durum. Ve burada bunu tutan tek şey zaten buradaki 200 günlük hareketli ortalamamız. Bu 200 günlük hareketli ortalama da aşağı kırıldığı takdirde zaten düşüş çok daha derinleşecektir. O yüzden bu 7800 seviyesi, yani 7 sent, 7.8 sent olarak da düşünebilirsiniz. Bu 7800 seviyesi aşağıya kırıldığı takdirde günlük ve haftalık kapanışlar neticesinde buradan artık çok daha sert bir düzeltme hareketi görmemiz mümkün. Bu durumda da nasıl bir fiyat hareketi olur onu hemen size aktarayım. Fibonacci geri çekilme seviyelerine bakalım hemen. Evet, Fibonacci şu anda bu 7800 seviyesi aynı zamanda Fibonacci 0618 seviyesine de tekabül ediyor. Yani burası güçlü bir destek. Hem 200 günlük hareketli ortalama hem de Fibonacci 0618 seviyesi çok net bir şekilde üst üste gelmiş, oturmuş burada. Bu seviye o yüzden çok korumamız gereken oldukça önemli bir seviye olduğunu düşünüyorum. Bu seviye kırıldığı takdirde ise ilk etapta 7300 ve ardından da 6500 seviyelerine kadar bir düşüş söz konusu olacaktır. Ancak burası güçlü bir destek olarak nitelendirilebilir. Hem 200 günlük hareketli ortalama dediğim gibi hem de Fibonacci 0618 seviyesi olması açısından 7800 seviyesi oldukça güçlü bir destek. Peki bu seviye üzerindeki kapanışlar devam eder ve buradan yeniden yukarı yönlü bir hareket gelirse nasıl bir fiyatlanma söz konusu olabilir? Onu sizlere aktarayım. Tekrar haftalık grafiğe geçiyorum. Burada haftalık grafikte ilk etapta 20 haftalık ve 50 haftalık hareketli ortalamamız var. Buralarda zaten yakın mesafede 8500 seviyesi ilk etapta bizim karşılaşacağımız direnç seviyesi olacaktır. Bu 8500 seviyesinin üzerinde ise 10.000 seviyesine kadar sıralı dirençlerimiz bulunuyor. Kabaca bizim Dogecoin'de artık çok daha net bir boğa piyasası görebilmemiz için bu 10 sent seviyesinin mutlaka yukarıya kırılması gerekiyor. Yani bu seviye yukarı kırıldığı takdirde burada yeniden çok sert yukarı yönlü hareketler görmemiz mümkündür. Tabi Dogecoin'de şöyle bir avantaj var. Elon Musk sürekli Dogecoin ile ilgili açıklamalar yapıp bir tweetle fiyatı %50 yükseltebilme kapasitesine sahip. O yüzden bu da mümkündür diye düşünüyorum. 10 sent seviyesi yukarıdaki majör direncimiz. Bu seviye aşıldığı takdirde yeniden kuvvetli bir boğa trendine gireceğimizi düşünüyorum. Şu anda Dogecoin ile ilgili aktarmak istediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.